Türkçe sorularını sorun olmaktan çıkaran Hoca F B A'dan herkese merhabalar. Konumuz noktalama işaretleri. Basit, anlaşılır ve nokta atışı bilgilerle konu anlatımına başlıyoruz. Peki Ö S Y M noktalama işareti sorularını nasıl sorar? Bu parçada parantezle belirtilen yerlere sırasıyla aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangileri getirilmelidir şeklinde en fazla sorduğu soru tipi bu şekildedir. Yani bir soruda birden fazla noktalama işaretini sormuştur. Noktayla başlayalım. Noktada en fazla soru şekli tamamlanmış cümlelerin sonunda kullanılır şeklinde olan özelliğinden gelir. Cümle verir. Cümle tamamlanmışsa nokta konur. Klasik kullanış şeklidir. En fazla noktayı da buradan sorar. Diğer bazı özelliği vardır. Genellikle bunları yazım kurallarında sormuştur. Bazı kısaltmaların sonunda kullanılır. Örneğin profesör veya doktor gibi tarihlerde ve saatlerde kullanılır. sıfır bir sıfır bir iki bin yirmi dört ya da on sekiz elli gibi. Burada dikkat etmeniz gereken arkadaşlar, arada hiçbir zaman iki nokta kullanılmaz. Yani sıfır bir otuz şu şekilde yazılmaz arkadaşlar. İlla arada nokta olacak. Virgülle devam edelim. Ö S Y M tek başına bir noktalama işareti soracaksa bu kesin virgül olur. Virgülün özellikleri ne peki? Eş görevli sözcükleri ayırır. Eş görevli ne? Örneğin sıfatların ardı arda gelmesi, zamirlerin ardı arda gelmesi bir eş görevdir. Çarşı duvarlarında kafilenin yakın zamanda buraya konup göçtüğünü gösteren solmuş, yırtık bir ilana tesadüf edersiniz. Bakın ilanın özelliği neymiş? Solmuş, yırtık bir ilan olması. Yani sıfatları bakın sıralamış, eş görevli sözcükleri ayırmış. Devam edelim. Sıralı cümleleri ayırır. Her sabah erkenden gelir, bu duvarın dibine serer kitapları. Bakın iki tane cümle. Her sabah erkenden gelmesi bir cümle. Bu duvarın dibine sermesi ikinci cümle. İşte bu iki cümleyi ayırmak için nokta kullanmazsa eğer virgül kullanır. Eğer nokta kullansaydı büyük harfle başlardı. Virgül kullanmış, küçük harfle başlamış. Yüklemden uzak düşmüş özneyi ayırır. Şimdi bu tip cümlelerde cümlenin uzun olmasına gerek yok. Maksat özneyi belirtmektir. Ali Bey yıllardır görmediği çocuklarının fotoğraflarına bakıp ağlıyordu. Ağlıyordu yüklem. Kim ağlıyordu? Ali Bey. Bakın virgülle onu vurgulamış.
Anlama güç katmak için tekrarlanan sözcüklerin arasında kullanılır. Tekrarlanan sözcüklerle ikilemeleri karıştırmayın arkadaşlar. Örneğin güzel güzel oynuyor bir ikilemedir. Ama bakın e, Ahmet Haşim'den bir şiir. Akşam, yine akşam, yine akşam. Bakın sözcükleri tekrarlamış. Tekrarlarken de araya virgül kullanmış. Ara sözlerin başında ve sonunda kullanılır. Ankara'ya memleketime gidiyorum. Ara söz ne? Kendisinden önce gelen sözcüğü açıklayan sözcük. Yani Ankara'ya, nereymiş Ankara? Onun memleketiymiş. Bakın açıklamış Ankara'yı. ÖSYM genellikle iki çizgi arasında yazar ama virgülle de kullanıldığı olur. Tırnak içine alınmamış aktarma sözlerden sonra kullanılır. Aktarma söz bir başkasının söylediği sözdür. Ankara'ya yarın gideceğim birinin söylediği söz. Dediği ikinci kişinin söylediği söz. Bakın virgülden önceki yer aktarma sözdür. Anlam karışıklığını önlemek için kullanılır ve klasik bir örnek verelim. Müdür yardımcısını çağırdı. Demek virgül olduğu için burada iki kişi var. Ama müdür yardımcısını çağır deseydi anlamda belirsizlik olurdu. Onay ve red bildiren sözcüklerden sonra kullanılır. Evet, bakın onaylamış. Virgül kullanmış, gidiyoruz. Hayır, onaylamamış, gitmiyoruz. Hay hay gelebilirsin mesela. Hay hay virgül gelebilirsin. Yine onay ve red bildiren sözcüklerden biridir. Hitaplardan sonra kullanılır. Örneğin efendiler, bir konuşma yapacak, başlangıcı efendiler veya sevgili öğrenciler virgül. Bakın bir hitap sözüdür. Sayın Bakanım virgül yine bir hitap sözüdür. Gelelim virgülün kullanılmadığı yerlere. Öğrenciyi daha fazla zorlayan kısım burası olduğu için ÖSYM daha çok buralardan sorular sorar. Yani kullanıldığı yerlerden sorular çıkar. Fakat kullanılmadığı yerlerden de sorular bolca sorulmaktadır. Şart ekinden sonra kullanılmaz. Şart eki biliyorsunuz S S A'dır. Yanına biri gelecek olsa susardı. Bakın kullanılmadığı yerler sanki virgül gelecekmiş havası verir. Ama dikkat edin, öğrenciyi zorlar. O yüzden kuralları bilmek önemlidir. Yanına biri gelecek olsa susardı. Bakın şart e, eki bundan sonra virgül kullanılmaz. Yani tam şurada virgül asla olmaz. Tekrarlı ve tekrarsız hiçbir bağlaçtan önce veya sonra kullanılmaz. Hem ağlarım hem giderim. Bakın yine sanki ağlarımdan sonra virgül yakışır bir vaziyette ama hem hem bağlacı olduğu için araya kesinlikle virgül konmaz.
İkilemeler arasında kullanılmaz. Doğru dürüst çalış. Bakın doğru dürüst bir ikilemedir. Biraz önce ise tekrarlanmış kelimelerden bahsetmiştik. Ahmet Haşim'in bir şiirinde olan akşam, yine akşam, yine akşam tekrarlanan bir kelimedir. Ama doğru dürüst, yalan yanlış, aşağı yukarı gibi sözcükler ikilemedir. Asla burada virgül kullanılmaz. Tamlayan ve tamlanan arasında kullanılmaz. Hatırlarsanız tamlayan ve tamlanan neydi? İyelik ve ilgi eki alan sözcüklerdi. Biz sonu ı, i ile biten, ı, i, u, ü ile biten sözcüğe kimin veya neyin sorusunu sorduğumuzda tamlayanı bulabiliyorduk. Dünyanın bitmek bilmeyen dertleriyle, bakın dertleri kimin dertleri? Dünyanın dertleri. O zaman biz şurada kesinlikle virgül kullanamayız. Sakın ha unutmayın. Zaman anlamı katan mımi ekinden sonra kullanılmaz. Ben acıktım mı dünyaları yerim. Ben acıktığım zaman, bakın zaman anlamı katmış. Ben acıktığım zaman dünyaları yerim. O zaman şurada virgül kullanılmaz. Cümle içinde bir zarf fiil varsa zarf fiilden sonra kullanılmaz. Bakın dikkat edin, bir zarf fiil varsa. Sınıfta bir kenara geçip ağlamaya başladı. Bakın zarf fiildir. Asla şurada virgül kullanılmaz. Fakat bu bir zarf fiil varsa. Peki hocam birden fazla zarf fiil varsa, birden fazla zarf fiil varsa al notunu, ilk zarf fiilden sonra kullanılır. Diğerlerinde yine kullanılmaz. Unutma, bu sorulmuş bir sorudur. Biraz sonra çıkmış sorularda bunları pekiştireceğiz. Hoca F B A'da sadece konu anlatmıyoruz. Çıkmış sorularla da konuları pekiştiriyoruz. Ö S Y M virgülle alakalı nasıl sordu? Hemen bakalım, bu parçada numaralanmış virgüllerden hangisi yanlış kullanılmıştır diye sordu. Tam yirmi beş yıl oldu. Her sabah erkenden gelir, bu duvarın dibine serer kitapları. Hatırlarsanız bu cümleyi örnek olarak vermiştik. Neydi? İki tane cümleyi ard arda gelen cümleleri virgülle ayırmış. Her sabah erkenden gelir, bu duvarın dibine serer kitapları. O zaman doğru bir kullanım. Geçenler bakarlar. Bakın yine bir cümle. İnceleyip bırakırlar. Şimdi inceleyip de ne var? Dikkat edin. Ip ip eki, yani zarf fiil eki var. Hatırlarsanız şöyle bir şey anlatmıştık. Virgülün kullanılmadığı yerlerde bir cümlede bir zarf fiil varsa o zarf fiilden sonra virgül kullanılmaz. O zaman kullanım yanlış. Cağaloğlu'ndaki bu kitapçı Yokuşu tırmananların görmeye alışık olduğu, vazgeçemediği bir parçası gibidir demiş. Şimdi bir parçası olan ne? Cağaloğlu'ndaki bu kitapçı. O zaman burası özne. Yüklemden uzak düşmüş, özneyi vurgulamış. Yokuşu tırmananların görmeye alışık olduğu, vazgeçemediği bir parçası. Bakın parça nasıl bir parça? Görmeye alışık olduğu, vazgeçemediği bir parça. Yani eş görevli sözcükleri ayırmış. Yalnız bir derdi vardır güvercinler. Onlar kitapçıdan daha eski sahibidirler bu duvarın, vazgeçemezler yerlerinden. Yine ne yapmış? İki tane cümleyi virgülle ayırmış. Onlar kitapçıdan daha eski sahibidirler bu duvarın, vazgeçemezler yerlerinden. İkinci cümle. Şöyle bir kafa karışıklığı olabilir. Duvarın sözcüğünden sonra şurada bir tamlama beklentisi olabilir. Ama bakın duvarın sahibi, yani yer değişmiş. Bunu isim tamlamalarında anlatmıştık. Demek ki kullanım doğruymuş. O zaman şurada kullansaydı virgülü yanlış olacaktı. Öyleyse cevap iki, yani Bursa. Çünkü bir cümlede tek zarf fiilden sonra virgül kullanılmaz. Gelelim noktalı virgüle. Öğrencinin zorlandığı konulardan biridir noktalı virgül. Fakat Hoca F B A ile bunun da üstesinden gelmeye başlıyoruz. Noktalı virgül nedir? Al notunu. Noktalı virgül, virgülün kullanıldığı ve yetersiz kaldığı yerlerde kullanılır. Yani noktalı virgül için virgül olacak ve yetersiz kalacak. Dikkat edin, özelliklerde virgülün özelliklerini söyleyeceğiz ve yetersiz kaldığını vurgulayacağız. Özellik bir. Virgüllerle ayrılan tür veya takım adlarını ayırmada kullanılır. Neydi virgülün böyle bir özelliği vardı? Demiştik bize virgül eş görevli sözcükleri ayırmada kullanılır. Noktalı virgül ise işte eş görevli sözcükleri virgül ayıracak fakat yetersiz kalacak. Yani Türkiye ülke, Azerbaycan ülke, İran ülke. Bakın bunları ayırmada virgül kullandık. Ankara başkent, Bakü başkent, Tahran başkent. Bunları ayırmada da virgül kullandık. Ama ben hepsinin arasında virgül kullansam ne demek isterim? Bunların hepsi aynı şey demek isterim. Ama ülke ile şehir arasına bir noktalı virgül kullanırsam işte burası bir grup, burası bir grup anlamı katarım. Devam edelim. İçinde virgül olan sıralı cümleleri ayırır. Virgülün özelliği neydi? Sıralı cümleleri ayırmada kullanılıyordu. Noktalı virgül ise sıralı cümleleri ayıran virgülün yetersiz kaldığı yerlerde kullanılır. Bakın, at ölür, virgül, meydan kalır. Birbirleriyle bağlantılı cümle.
Yiğit ölür, virgül, şan kalır. E birbirleriyle bağlantılı cümle. Bu iki cümleyle bu iki cümle arasına virgül kullansam ne anlam katmış olurum? Hepsi birbirleriyle bağlantılı demiş olurum. Ama ben tam şurada noktalı virgül kullanırsam burası bir grup, burası bir grup anlamı katarım. Demek noktalı virgülün özelliği neymiş? Virgül kullanılacak fakat yetersiz kalacak. Bir başka özellik, virgülün özneyi ayırmada yetersiz kaldığı yerlerde kullanılır. Bakın yine işin içinde virgül var. Şöyle bir özellik vardı virgülle alakalı. Bir geriye dönüş yapalım. Virgül yüklemden uzak kalmış özneyi vurgulardı. İşte burada da virgül yetersiz kalmış ve devreye noktalı virgül girmiş. Şimdi şöyle düşünün. Hepsinde virgül var. Bakın aşk virgül, sevgi virgül, merhamet virgül, emek ister dediğim zaman virgül ne yaptı? Eş görevli sözcükleri ayırdı. Ama ben buraya noktalı virgül kullanırsam işte aşkı diğerlerinden ayırdı. Yani özne oldu artık bu. Görev değişikliği oldu. O zaman noktalı virgülün olmazsa olmazı. Mutlaka virgül olacak ve yetersiz kalacak. Dostluk deyip geçmeyin. Çok yönlü, fedakarlık isteyen, zaman alan bir iş. Burada hepsine virgül kullansam olur mu? Ne yapmış oldum? Şimdi ben bunların hepsi aynı görevdeki söz ve söz grubu demiş oldum. Ama bakın şurada bir vurgulama var değil mi? Şurada diğerlerinden farklı olan bir söz grubu var. İşte dostluk deyip geçmeyin. Nedir bu dostluk? Çok yönlü, fedakarlık isteyen ve zaman alan bir iş. O zaman burada noktalı virgül olmalı ki şurası bir grup, geri kalan bir grup olsun. İşte noktalı virgül bu. Gelelim iki noktaya. Bizi beklenti içinde bırakan cümlelerden, sözcüklerden sonra kullanılır. Yani ne demek istedik? Örneğin ben bir cümle kuruyorum ve bir an durakladım. Sen onun devamı geleceğini anlıyorsun. İşte tam burada iki nokta kullanılır. Kendisiyle ilgili örnek verilecek cümlelerden sonra kullanılır. Milli edebiyat deyince aklımıza şu isimler gelir. Bakın iki nokta. Şimdi sen bekliyorsun hangi isimler gelir? İşte burada iki nokta kullandık. Ömer Seyfettin, Ziya Gökalp ve devam ediyor şeklinde. İkinci özellik, kendisiyle ilgili açıklama yapılacak cümlelerin sonuna konur. Helva yapmak için şu malzemeler gerekli. İki nokta, sen beklenti içindesin. Hangi malzemeler gerekli? Un, su, şeker.
Aman dikkat! İki noktadan sonra eğer cümle varsa büyük harfle başlar. Çocuk merakla sordu. İki nokta. Soracağı bir şey bekliyorsun. Bana ne getirdin? Bir cümle midir? Evet, cümledir. O zaman büyük harfle başlar. İki noktadan sonra cümle yoksa küçük harfle başlar. Kelimeler ikiye ayrılır. İki nokta üst üste nedir bunlar? İsimler ve fiiller. İsimler ve fiiller cümle midir? Değildir. O zaman ilk sözcük küçük harfle başlar. O zaman cümle ise büyük harfle başlayacak. Cümle değilse küçük harfle başlayacak. Ö S Y M bu iki özellik üzerinden sorularını sorar ama hani bilmeniz gereken bir özellik daha anlatalım. Diyaloglardan sonra kullanılır. Diyaloglar neydi? Karşılıklı konuşma. Öğretmen iki nokta üst üste konuşmuş. Konuşma çizgisi de var. Öğrenci iki nokta üst üste ve konuşmuş. Bir soruyla iki noktayı bitirelim. Mutluluğun en önemli şartları şunlardır. Ruhen huzurla dolmak, kendini sağlıklı hissetmek, kimseye minnet etmeyecek kadar paraya sahip olmak. Amin seslerini duyar gibiyim. Şimdi üç tane parantez var. Mutluluğun en önemli şartları şunlardır. Şimdi nedir? Bir beklenti içine girdik. O zaman tam burada iki nokta var. İki noktadan sonra ruhen huzurla dolmak, kendini sağlıklı hissetmek, kimseye minnet etmeyecek kadar paraya sahip olmak. Bakın nokta olduğu için bir cümle demek ki büyük harfle başlaması doğruymuş. Ruhen huzurla dolmak, kendini sağlıklı hissetmek, kimseye minnet etmeyecek kadar paraya sahip olmak. Eş görevli sözcükler değil mi? Aynı şeylerin özelliklerini tekrarlıyor. Yani huzurlu olmanın şartlarını söylüyor. E, küçük harfle de başlamış. O zaman virgül. Küçük harfle başlamış. O zaman virgül. Ve gelelim üç noktaya. üç noktanın bilinen özellikleri vardır. Nedir bunlar? Eksiltili cümlelerin sonunda kullanılır. Eksiltili cümle ne? Yüklemi olmayan cümle. Az veren candan, çok veren maldan ne olur? Söylememiş. Yani eylemi anlatmadığı için yüklemi yok. üç nokta kullanmış. Benzer örneklerin devam ettiğini belirtmek için kullanılır. Toplantıya herkes katılmıştı. iki nokta. Biraz önce işledik. Kimler onlar? Nagihan, Burak ve Miray. Bakın devamı var anlamı katmak için yine üç nokta kullanmış. Evet, güzel bir örnek. Toplantıya üç kişi katılmıştı demiş. Fatih, Nagihan, Miray. Sonuna ne gelir? Nokta gelir. Neden? Çünkü üç kişi katılmış demiş. bir, iki, üç kişi katıldı. Bitti. Nokta. Toplantıya herkes katılmış demiş. Fatih, Nagihan, Miray. Sonuna ne gelir? üç nokta.
Neden? Çünkü bu herkesin sayısını bilmiyoruz biz. Toplantıya herkes katılmıştı demiş. Fatih, Nagihan ve Miray. Sonuna ne gelir? Nokta. Neden? Çünkü buradaki ve son sözcüğü söylüyorum anlamı katar. Al notunu. Her sıralamanın sonuna üç nokta konmaz. Mutlaka sözcüklere dikkat etmemiz gerekir. Soru işaretiyle devam edelim. Soru cümlelerin sonunda kullanılır. Klasik kullanımdır. Bunu geçelim. Peki bunun dışında tek bir sözcük bile soru anlamı katıyorsa sonuna mutlaka soru işareti kullanılır. Bakın tek bir sözcükle bile soru anlamı katıyorsa. Kayıt memuru yüzüme bile bakmadan adınız e ne yaptı? Adını sordu. İşte tek bir sözcükle bile soru anlamı kattığı için sonuna soru işareti kullanılır. Sözde soru cümlelerin sonunda kullanılır. Sözde soru nedir? Aslında soru sormuyor burada. Anlamı güçlendirmek için soru bildiren sözcükler ya da ekler kullanılıyor. Sen hiç yemek yemez misin? Burada soru sormuyor. Maksat az yemek yediğini söylemek ama soru bildiren eklerle anlamı güçlendiriyor. Bunlarda da yine soru işareti kullanıyoruz. Emin olmadığın bilgilerden sonra parantez içinde kullanılır. Bakın buraya dikkat, parantez içinde kullanacağız. Yunus Emre doğum tarihini bilmiyoruz. Ölüm tarihi bin üç yüz yirmi. Hatta tam şuraya bundan da emin değilsek yine soru işareti kullanırız. Emin değiliz anlamı katar. Bunu bilmiyoruz, doğumunu bilmiyoruz. Burada şuraya bir soru işareti kullanırsak da bundan da emin değiliz anlamı katar. Bu şekilde emin olmadığımız bilgiler de parantez içerisinde kullanılır. Buraya dikkat. Her mi ekinden sonra soru işareti kullanılmaz. Burada arkadaşlar sözde soru cümlelerini, normal soru cümleleri bir kere aklınızdan çıkarın. Bunlar değil. Bunlar mesela acıktı mı dünyaları yer. Bakın zaman anlamı katmış aslında burada. Zaman anlamı. Yani acıktığı zaman dünyaları yer anlamı. Büyük mü büyük balonlar. Bakın ikileme anlamı katmış. O yüzden her mi ekinden sonra soru işareti kullanmıyorsunuz. Ünlem işareti acı, sevinç, korku, şaşırma vesaire cümlelerde kullanılır. Neden cümlelerde kullanılır dedik? Çünkü bakın eyvah parantezden sonra büyük harfle başlamış. Demek ki burası neymiş? Ünlenmiş. Çünkü ünlemden sonra büyük harfle başlar. Babam geldi. E cümle bitti. Nokta.
Eyvah, parantezden sonra bakın küçük harfle başlamış. Ünlem kullanılmaz. Ne kullanılır? Virgül kullanılır. Babam geldi. Bakın şaşırma bildiren bir sözcük var. Mutlaka sonunda ünlem kullanmamız lazım. Hemen sonra kullanmadık. O zaman cümleden sonra mutlaka ünlem işaretini kullanmamız gerekir. Yine ünlemin bilinen ve sorularda az çıkan özelliklerinden biri alay, küçümseme, kinaye bildirmek için parantez içinde kullanılır. Tıpkı soru işareti gibi. Kendini uyanık sanıyor. Bakın ünlem işareti parantez içerisinde kullanılmış, yanındaki sözcüğün tam tersini kastetmektir. Maksat kendini uyanık sanıyor. Hayır, maksat alay, küçümsemedir. Evet, tırnak işareti alıntı sözlerde kullanılır. Bu kadar mı? Genel itibariyle bu kadar. Ama şimdi size güzel bir ilginç soru soralım. Evet, üç tane aynı cümle. Fakat farklı noktalama işaretleri kullanılacak. Örneğin patron iki nokta üst üste. E bir alıntı cümlesi, patron konuşacak. Tırnak işareti, mesai bitti. E cümle bitti, nokta, tırnağı kapattık, sonunda nokta. Bu şekilde kullanılabilir. Başka patron virgül, yine konuşacak tırnak içerisinde. Mesai bitti, nokta, tırnağı kapattık, cümle bitti dedi, nokta. Peki başka nasıl kullanırız? İki nokta veya virgül kullanmadan direkt tırnak içerisinde yazabilirsin. Hocam niye büyük harfle başladı? Çünkü tırnak içerisinde yazıyorum. Bu yüzden büyük harfle başladı. E, cümle bitti, cümle bitti. Cümle bitince tırnağı da kapattık ve en son nokta. O zaman istersen iki nokta kullanabilirsin. İstersen virgül kullanabilirsin. İstersen sadece tırnak içerisinde yazabilirsin. üç kullanımda doğrudur. Hoca F B A ile ilkleri anlatmaya devam ediyoruz. Buraya dikkat ediyoruz. Eğer alıntı cümlelerinde tırnak işareti kullanılmayacaksa o zaman iki virgül arasında yazacaksınız arkadaşlar. Bakın patron ne demiş? Bir alıntı cümlesi, mesai bitti. Bakın iki virgül arasında da yazabilirsiniz eğer tırnak kullanmayacaksa. Gelelim kesme işaretine. Biliyorsunuz özel isme gelen çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılır. Burada sıkıntı yok. Fakat özel isme gelen yapım ekleri, çokluk ekleri ve bunlardan sonra gelen diğer eklerde kesme işaretiyle ayrılmaz. Örneğin Türk kelimenin köküdür. Bakın Türkçe derken yapım eki olmuştur. Kesme işaretiyle ayrılmamıştır. Ondan sonra gelen çekim eki de kesme işaretiyle ayrılmaz. Yani burada ayrılmadıysa bundan sonra ayrılmaz. Yine özel isme gelen çokluk eki de kesme işaretiyle ayrılmaz.
Kurum kuruluş adlarına gelen ekler kesme işaretiyle ayrılmaz. Örneğin bir dilekçe yazacaksınız. Başa Ankara Valiliğine yazarsınız Ankara'daysanız eğer. İşte eskiden Ankara Valiliği dediğin zaman şuradan sonra kesme işareti gelirdi. Ama arkadaşlar artık kurum kuruluş adlarına gelen ekler çekim eki de olsa fark etmez, kesme işaretiyle ayrılmaz, direkt yazılır. Milli Eğitim Bakanlığı'na da desen kesme işaretiyle ayrılmaz. Konumuzu bitirdik. Bir kolay çözüm yöntemi anlatalım arkadaşlar. Noktalama işaretinden sonra gelen sözcüğün ilk harfinin büyük ya da küçük yazılması sizi yönlendirir. Mesela nereye giderim, kimde kalırım bilmiyorum. Nereye giderim, kimde kalırım bilmiyorum. Fark ne? Büyük ve küçük yazımlar. Dikkat edin. Küçük yazılmış, büyük yazılmış. Küçük yazılmış, büyük yazılmış. Şunu hiçbir zaman unutmayın. Virgül ve noktalı virgülden sonra mutlaka küçük başlar. İki noktadan sonra cümle ise büyük, değilse küçük başlar. Diğer bütün hallerde büyük harfle başlar. Nereye giderim? Boşluk, soru işareti mi gelir, farklı bir işaret mi gelir? Hemen sonrakine bak. Bakın küçük harfle başlamış. Küçük harfle başlıyorsa ya virgül ya noktalı virgül. E, noktalı virgül olması için virgül olması gerekir. E, yok. O zaman virgül. Sonra kimde kalırım? Bakın yine küçük harfle başlamış. E, o zaman yine virgül. Bilmiyorum. E, cümle bitti. O zaman nokta. Nereye giderim? E, bakın büyük harfle başlamış. Nereye giderim bir soru bildiren cümle değil mi? Evet. O zaman soru işareti. Kimde kalırım? Bakın büyük harfle başlamış. Kimde kalırım? Yine soru bildiren bir cümle. O zaman yine soru işareti. Bilmiyorum. Bir soru anlamı yok. Cümle bitti. Nokta. Evet. Noktalama işaretini de bitirdik. Hoca F B A ile konuların üstesinden gelmeye devam ediyoruz.